Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar davul nasıl akort edilir? Ee, sizlere e, kısaca onu göstereceğim değerli arkadaşlar. Hep birlikte yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda davulumuzun akortu e, bozuk arkadaşlar. Bunu e, şu şekilde e, yapmaya başlayacağız değerli arkadaşlarım. Akordumuzu yapmaya başlıyorum. Evet. Şu şekilde gerdiriyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet şu anda yapmaya devam ediyoruz. Şu şekilde alacağım davulu değerli arkadaşlar. Şu şekilde koyayım, daha rahat olur herhalde arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şu an akort işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Ne kadar mümkün olduğu kadar gerdirirsek o kadar e, davul güzel öter değerli arkadaşlar. O yüzden e, gerdirmek burada çok önemli arkadaşlar. Gerdirirken de e, sesi şu şekilde kontrol edeceğiz değerli arkadaşlar. Yani şurayı bir sabitleyelim arkadaşlar. Yoksa elden kaçarsa tekrar e, çözülür. Baş tarafını sabitliyorum arkadaşlar. Sabitlemesek e, çözülür arkadaşlar tekrar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı şimdi sabitledim. E, devam edeceğim ben arkadaşlar. Sabitlemesek ne olur arkadaşlar? Çözülüyor değil mi? Evet. Evet, şu anda arkadaşlar sesi değişmeye başladı, evet. Mümkün olduğu kadar e, gergin olursa arkadaşlar hem davul patlamaz ve e, yaz ve kış aylarında davulun sesi tonu tok bir e, ses verir değerli arkadaşlar. Evet, şu anda son aşamaya geldik arkadaşlar. Yavaş yavaş e, ince detayına geçeceğiz şimdi. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle yaptık. Şöyle e, gerdirme işlemini e, kaba bir şekilde yaptık. Burası bu taraftaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda e, gerdirme işlemini şimdi biraz daha ince detaya göre yapacağım değerli arkadaşlar. E, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Evet, biraz daha böyle. Şimdi incesini yapıyorum arkadaşlar. Kalan bitti. Şimdi biraz daha incesini yapıyorum. Evet, ses e, nasıl değişti görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Burası arkadaşlar davulumuzun keçi derisinden yapılıyor. Burası normal plastik e, deriden yapılıyor. Plastikten yapılıyor. Kayışımız e, deri kayış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada e, sağa atmalı at bir yer var. Hemen size göstereyim arkadaşlar. İlk önce nasıl e, yapıyoruz davulu? İlk önce sağ elimizi geçiriyoruz arkadaşlar. Sağ geçiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar sol kolumuzu geçiriyoruz. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde arkadaşlar yaptık. Davulumuz şimdi arkadaşlar şöyle çalmaya hazır arkadaşlar. Evet. Bu şu şekilde oynarken bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Ve bunu e, salladığımız kadar sallıyoruz arkadaşlar. E, hiç bu şey yapmaz. Çünkü buradan e, sağ koldan destek aldığımız için arkadaşlar bu e, diğer davullar gibi arkadaşlar e, buradan işte omuzdan düşme yapmaz. Çünkü sağ koldan bunu şu şekilde arkadaşlar destekliyoruz. Evet, sağ koldan destekliyoruz. Bu artık kopmaz arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bir de bunu bazıları ne yapıyoruz arkadaşlar? Düğüm bitince ipleri gevşetiyoruz. Niye gevşetiyoruz değerli arkadaşlar? Bir de onun e, izahını yapalım. Şöyle bir misal vereyim arkadaşlar. Takım elbise giydiniz. Bir düğüne gittiniz. İnsan takım elbiseye ne kadar durabilecek? Belirli bir saat duradı. Ondan sonra ne yaparsınız? Sıkılırsınız, kravatı çıkarırsınız, kemere çözersiniz, rahatlarsınız değil mi? İşte davul da aynı öyle arkadaşlar. Ne kadar sıkarsan davul o kadar e, daralır. Ama çözdüğün zaman oh be rahatlar. Şimdi ben bir davulu e, akordunu yaptım. E, sıkıştırdım arkadaşlar. Eve geldim hiç çözmedim. Öbür düğünde bu davul ötmez. Çünkü davul dinlenmemiş. Aynı insan gibi arkadaşlar bu. Aynı insan gibi. Yani nasıl insan dinlenince ertesi gün daha güzel e, çalışıyor. Davul da arkadaşlar dinlenince o şekilde ertesi gün daha güzel öter. Size daha güzel e, cevap verir. Değerli arkadaşlar, e, düğün bitti. Eve geldik, çözdük. Badem yağı. Buraya badem yağı sürdüğümüz zaman e, davuldaki e, o derideki gözenekler açılıyor ve ondan yumuşuyor ve e, hava alıyor arkadaşlar. O yüzden badem yağı da sürmemiz e, daha güzel olur arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Halk, ya, halktan bir yerler var arkadaşlar. Böyle işte ıhlamur gibi satılan, ısırgan, ıhlamur satılan yerler var. Onlardan gideceksiniz, badem yağı alacaksınız. Badem yağı sürüyorsunuz bir süngerle böyle her tarafını yediriyorsunuz arkadaşlar. Öyle ikinci bir düğüne kadar o şekilde duruyor arkadaşlar. Ve e, tekrar e, akort yaptığın zaman başka bir düğünde o davul öyle bir güzel ses verir ki arkadaşlar, onun sesini arkadaşlar kimse doyamaz değerli arkadaşlar. Şimdi biz davul bilgisini çocukluktan beri yaptığımız için arkadaşlar davulu e, önemsiyoruz ve davul hakkında ne kadar sorunuz varsa yorumlarda bunları bekliyoruz arkadaşlar. Mesela bu benim davulum e, çam kasnak. Burası e, keçi derisi, burası plastik e, deri ama kaliteli derisi. Bak görüyor musunuz? Zaten amblem var, burada yazıyor. Amblem var arkadaşlar. Şimdi bu davul e, çalmaya hazır değerli arkadaşlar. Ben istediğim zaman e, düğünlerde e, istek, e, istek gelirse hemen hiç düşünmeden davulumla çıkacağım arkadaşlar. Davulu arkadaşlar fazla soğuk yere koymayın böyle. İşte mağazalara, e, kilerlere, öyle bir şeylere koymayın. Temiz kalsın. Çünkü devamlı e, vücudumuzdan e, orantılı olduğu için arkadaşlar devamlı vücudumda benim e, bağışıklık kazanıyor. O yüzden temiz olsun. Davul her zaman silin. Ben düğünden gelince muhakkak e, gevşetirim. Badem yağını sürerim. Efendime söyleyeyim. Her tarafını silerim. Öyle korum değerli arkadaşlar. E, o yüzden sizler de öyle yaparsanız e, memnun kalırsınız arkadaşlar. Davulculuk o kolay bir meslek değildir arkadaşlar. Davul e, karşıdan çok kolaymış gibi gözüküyor ama arkadaşlar gerçekten bu davul işi başka bir şeye benzemiyor arkadaşlar. Çok titizlik isteyen bir şey. Düğün oldu. Ben davulumu attım bir köşe, öyle değil. Bunun bakımını yapacaksın arkadaşlar. Nasıl bir araç bakımını yapmadan bir yerde toslarsa arkadaşlar, işte e, bu davul da bakımını yapmadığın zaman bir yerde ne yapar? Toslayacak. Ne yapar? Patlar. Yani ses vermez. Seni mahcup eder müşteriye karşı. O yüzden değerli arkadaşlarım, davulumuza devamlı sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Davul aşkı olarak arkadaşlar bugün davulumuzun nasıl akort edildiğini e, ve bakımın nasıl olduğunu sizlere e, dilimizin e, sürçtüğüne e, göre e, söylemeye çalıştık arkadaşlar. Hepinize bizi sabırla dinlediğiniz için ayrıca e, çok teşekkür ederim. E, bütün izleyicilerimizden abone olmalarını, yorum yapmalarını ve kafanıza takılan soru işaretlerini lütfen mesaj olarak yazın. Ben size cevaplarım arkadaşlar. Hepinize e, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Düğünlerinizde bizi davet etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.